Biz burada inebiliriz sette. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.
Çok sağ ol.
Kaçta alayım sizi?
Sağ olun.
Karavanınıza yemek bırakmamı ister misiniz?
Sen git ya. Ben biraz para koydum şeye, torpidoya.
Tamam. Tamam. <laughs> Torpidoya koy.
Kendine iyi. Aha.
Kalabalıktayız. Kakan gelmiş ve ortamdan sıkılmışsın. Bana kalkmayı kimse anlamadan işaretlerle anlat.
Ha, sana kakam geldi yapacağım.
Evet, kalkalım hadi, kakam geldi.
Tamam. Şey soracağım.
Anıl'ı ne kadar sevmediğini.
Yok. Niye makyaj yapıyorsun?
Çünkü öyle istiyorlar.
Bence hiç gerek yok.
Anıl Bey.
Düğmemi bağlıyordum ama.